Burada kıyamet koparamazsın Samir. Burada kıyamet benim.
Arka Sokaklar dizisinin Rıza babası Zafer Ergin bir törende Yaşam Boyu Onur Ödülü'nün sahibi oldu.
Çok uzun yıllardır ekranlardasınız.
600.
Maşallah.
Geçti değil mi? Evet. 606. Yani diziyi yarıladık. 200 olabilir ve ömür vefa ötesi devam ediyor. Hep beraber, sevgili arkadaşlarımızla beraber ben bütün dizinin adına geldim buraya. Çünkü onlar çalışıyor. Onlar çalışıyorlar, biz kazanıyoruz.
Ödülü size veriyoruz, evet.
Hayır. Kızıma verin. Çabuk olalım yoksa bir bölümde burada çekiliyor.
79 yaşındaki usta aktör 16 yıldır devam eden Arka Sokaklar macerasını değerlendirdi.
Ödüller çok güzel bir şey. Hele genç yaşta böyle bir ödüle kavuşunca daha da güzel. Yalnız her ödül bir sorumluluktur tabii. Onu da söyleyeceğim içeride. Onun için bu ödüle sahip olmanın sorumluluğunu da taşımak zorundayız. Çok teşekkür ediyorum.
Peki bu uzun süreyi değerlendirdiğinizde Zafer Ergin şöyle bir geçmişe baktığında ne anlatabilir, ne söyleyebilir bize?
Oturabilir miyiz?
<laughs> Tabii bak, çok. Kesinlikle hani ufak böyle bir anı var.
Anlatacağım da.
Çok uzun zaman yeter.
Tabii çok değişik konularda çalıştık. Çok uzun süre çalıştım. Çok İstanbul'a sonradan geldim. Büyük bir heyecan içinde geldim. Teknoloji, her şey değişiyor. Eski dublajları düşünüyorum mesela. Böyle bantlara çekilen, şimdi o her şey değişti.
Gecede usta oyuncu Zafer Ergin'e dizideki rol arkadaşları Elvan Dişli ve Perihan Ünlücan eşlik etti.
Ben yeni geldim yani yeni geldim derken 3. sezonum oldu benim de ama tabii gerçi 3. sezon da bu arada çok yeni değil ama burası için yeni oluyor. Yani 16 yıldır devam eden, işte sürekli hep birinci olan bir işin içine gelmek. Bir de böyle yani hem sevilen hem gerçekten içinde aile gibi olduğumuz, gerçekten herkesin çok alıştığı bir yerde geleni anında kucakladığı yere gelmenin mutluluğunu yaşıyorum. Güzel.
Mutluluğunuz daim olsun diyelim.
Evet, evet.
Siz neler söyleyeceksiniz?
Evet.
Hayırlı olsun.
Öncelikle çok teşekkürler. Çok mutluyum tabii. Çok başarılı bir iş ve Zafer abiyle birlikte çalışmak da çok onur verici. Mutluyuz bugün. Zafer abinin başarısını paylaşıyoruz. İşimizin başarısını kutluyoruz. <laughs> Çok mutluyuz. Çok keyifli bir ekibiz biz. Biz yeni dahil olduk biraz. Tadını çıkartıyoruz, öğreniyoruz. Böyle.
Daha uzun senelerimiz olsun arka sokaklarda inşallah.
İnşallah.
Biz zaten yarıladık diziyi.
İnşallah.
İnşallah daha uzun sürede görüşürüz. Çok teşekkürler, çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.